Nazik olun. Çünkü karşılaştığınız herkes farkında olmadığınız zorluklarla boğuşuyor. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayatın gerçek trajedisi insanların ışıktan korktuğu zamandır. Yaşayan en bilge insan benim. Çünkü bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir. Aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Siyasete katılmayı reddetmenin cezalarından biri sizden aşağılık kişiler tarafından yönetilmenizdir. İyi insanlar sorumlu davranmak için yasalara ihtiyaç duymazlar. Kötü insanlarsa yasaları bir şekilde aşar. Cehalet tüm kötülüklerin kökü ve gövdesidir. Hakikat şarapta ve çocuklardadır. En iyi aile kadının kör, kocanın sağır olduğu zamandır. Boş bir kap daha yüksek bir ses çıkarır. Böylece en küçük zekası olanlar en büyük şarlatanlardır. Size sessizlikle cevap verilmişse eğer, bu size cevap verilmediği anlamına gelmez. Mükemmel olduğunu söylüyorsa çılgın bir kadınla evlendin. Sana bir kere ihanet eden bir arkadaşını asla affetme. Tekrar ihanet edecektir.